Merakım şey nereden açılıyordu? Ve bu bozulmuş. Unutmayın, bebeği top görmek istedi. Sen nerede? Sen ne yapıyorsun evinde?
Sen beni çağırdın, oyun oynamaya geldim seninle. İşte bu da sana davetim, al bakalım küçük kız. Benimle oyun oynamak ister misin? Sana maske de verebilirim, oyunlarımı da verebilirim. Al bakalım eline.
Tamam. Ben öğretmen. Bu kadar oynarsa biraz da eğlenelim değil mi?
Eğlenirsin tabii ki de küçük kız. İster misin? Al bakalım, sana maske de getirdim. Bu oyunu oynamak için önce maskeyi takman lazım küçük kız.
Tamam.
Al bakalım, tak bakalım maskeni. Sen de takmak ister misin? Sana da vereyim maske. Al bakalım küçük kız, sana da maske getirdim. Sen de tak. Aferin size. Artık benim askerlerimsiniz. Hadi oyun oynamaya başlayın. Kaybedeni kaçıracağım. Hadi bakalım. Sen niye maskeni çıkarıyorsun? Giy bakalım maskeni. Bak maskesini çıkarmış seni gidi seni. Bununla boş mu? O zaman sen onu yedin mi? O zaman cezalısın. O zaman cezalısın. Gel bakalım benimle. Tut elimden. Gel bakalım küçük kız benimle. Gidiyoruz seninle birlikte. Demek sen şekeri yersin ha? Mila! Mila neredesin anneciğim? Mila! Ne oldu anneciğim ya? Ne oldu? Nereye gösteriyorsun sen? Bunlar ne böyle yerlerde ya? Bunlar ne böyle yerlerde? Aa, bu ne maskesiymiş? Bu ne maskesiymiş ya? Bu, bu maske? Mi, Nilya, bu Squid Game maskesi değil mi? Ablanı biri mi kaçırdı yoksa anneciğim? Aa, bu da Squid Game'in oyuncağı şeyi, kurabiyesi. Bak burada neler var? Hii, bu da Squid Game'in oyuncağı. Squid Game'in kartı. Üstünde de numara yazıyor. Bu kimin numarası Nilya, sen biliyor musun? Nereye gittiklerini gördün mü anneciğim ya? Bu maske nereden çıktı? Gel göstereceksin bana. Hadi yürü bakalım ya. Nereye götürdüler ablanı acaba? Hadi yürü. Aa yapıyor. Hii, bu değil mi frontman? Götürüyor ablanı. Koş anneciğim, yakalamamız lazım onları. Yok oldular. Nilya yok oldular birden. İnanmıyorum. Nereye gitti bunlar? Nilya niye kapıyı kapattın anneciğim? Ablana bakacağız. Dur bakalım, buralarda bir yerlerde olabilirler mi? Burada yok. Nilya nereye gitti bunlar? Kayboluvermişler hemen. Dur bakalım, gidelim içeride bir ipucu arayalım. Bakalım bakalım nereye götürdü bu ya? Gel şu odaya da bir bakalım. Burada olabilirler mi acaba? Ay ışığı kapalıymış buranın. Ya kızım nereye gitti acaba ya? Squid Game nasıl götürdü ablanı o frontman? Anneciğim ya dışarıya çıktılar. Kimi arasak acaba ya? Gidelim de birini arayalım da çağıralım. Yabancı birini mi çağırsak acaba? Nilya ne dersin ya? Bak burada burada ipuçları olabilir belki nereye gittiklerine dair. Gel bakalım seninle inceleyelim. Neler var burada Nilya acaba ya? Baksana Squid Game'in maskesi var, tamam. Nilya'yı Mila'yı oyuna mı aldı acaba Nilya, ne dersin? Oyuna almış olabilir mi acaba ablanı? Bak bakalım burada numara var.
Bu numara acaba bir telefon numarası mı? Bunu arasam mı acaba ya? Telefonum neredeydi benim? Telefonum neredeydi? Nilya hemen gidelim. Bu telefonu bulup bunu aramamız lazım. Belki bu frontman'in numarası olabilir. Anneciğim önce telefonu bulmamız lazım. Hadi bakalım gel gidelim telefonu bulalım seninle birlikte. İşte telefonum buradaymış ya. Bakalım bakalım şu numarayı bir arayayım bir konuşayım bakalım ya. Dur bakalım. Nilya neredesin anneciğim? Alo frontman sen misin? Neredesin sen? Nerede? Nereye götürdün Nilya'yı? İnanmıyorum ya, kapattı yüzüme. Evdeyiz dedi, bir evdeyiz dedi Nilya. Ne, neresi olabilir acaba bu ev, sen biliyor musun? Yoksa gizemli kapıda mı? Nilya ne dersin? Gizemli kapıya mı götürdü acaba ya? Şuradan delikten bir bakalım. Bu gizemli kapıdan girmiş olabilirler mi acaba? Kapıyı çalıyorum. Nilya şimdi kapıyı çalıyorum. Bakalım açacaklar mı? Hii! Buradan vurduklarına göre gizemli yerdeler. İnanmıyorum. Dur bakalım. Ay frontman vardı, gördüm. Frontman vardı orada. Buraya girmişler. Nasıl girdiler? Kapıdan çıkmamışlar mıydı az önce ya? İnanmıyorum. Mila nerede? Mila nerede?
Kıpırdadı baba. Neyse. Bakayım. Annemi kapatayım da. Anne ben bana korkmaya başladım. Anne neredesin?
Mila, Mila anneciğim ne oldu? Beni aradın anneciğim. Ya öteki odadayım. Beni niye arıyorsun evin içinde?
Ama burada bir şey var.
Nerede bir şey var anneciğim? Hani nerede? Nerede? Nilya var burada sadece. Başka kimse yok ki.
Aa, perde kıpırdadı.
Hayır anneciğim, perde nasıl kıpırdasın? Perde kıpırdayabilir mi hiç? Baksana hiçbir şey yok. Gel birlikte bakalım bak. Bak anneciğim sadece bir perde.
Geldi, geldi buraya.
Ya Mila gerçekten saçmalıyorsun ya.
Dokun bir, gel bir, dokun bir.
Tamam anneciğim dokunuyorum işte, hiçbir şey. Allah Allah. Bu ne ya? Ay gerçekten. Ay birinin eli var. Mila bu ne?
Nasıl gelelim?
Mila bu nereden çıktı böyle? Kaçın çabuk. Kaçın. Çabuk çocuklar. Çabuk Mila çabuk.
Yüzünü kırmamıza.
Anneciğim çabuk kaç, bir şey var diyorsun, perdede kaçmıyorsun. Kaç Nilya kaç. Kaç Mila'cığım hadi gel anneciğim. Hadi anneciğim çabuk gel, bu tarafa kaç. Mila çabuk bu tarafa doğru hopla. Nilya çabuk ya, baksana Nilya'da neler diyor. Bak ya baba baba değil o anneciğim. Gizemli adam gelmiş galiba evimize. Perdenin içinde de ne işi var?
Ya.
Ne? Çabuk şu kapıyı kapatalım. Bir dakika gelin. Gelin şuradan gizli gizli izleyelim şunu. Ay Nilya gitti gizemli adamın yanına. Ne yapacak acaba gizemli adam? Nilya ne yapıyorsun? Bu tarafa doğru gel anneciğim. Seni alır götürür. Mila ne yapıyor bu? Nereye gidiyorsun?
Neden bulandı?
Ya Allah Allah, bunun ikide bir de niye midesi bulanıyor böyle kaçıyor ya. Gel bakalım Nilya buraya. Ne yapıyorsun? Bak perdeden de çıkmıyor bu gizemli adam. Ne yapmaya çalışıyor acaba böyle? Ay gizemli gizemli bu tarafa doğru bakıyor. Nilya ne yapacağız şimdi anneciğim? Orada hiç süt içilir mi hiç? Nereye gittin Mila, sen nereye gittin anneciğim? Ay Mila bayılmanın sırası mı şimdi?
Kalk bakalım, kalk anneciğim. Kalk çabuk. Ya bak kıpırdadın gördüm ya. Bak şimdi seni gıdıklayayım da sen gör. Kalk anneciğim. Gizemli adam Nilya'yı kaçırmak üzere. Çabuk yürü. Yürü Nilya'ya bakalım anneciğim ya. Koş koş koş. Mila anneciğim. Nilya nereye gitti? Nilya şimdi buradaydı ya. Ay, gizemli adam kaçırdı galiba Nilya'yı.
Ben de polisim.
Sen polis mi oldun? Mila o zaman hemen gidelim, Nilya'yı bulmamız lazım. Yürü anneciğim, ama Mila böyle polis olmaz, bak yere düşeceksin şimdi. Yürü, Nilya kaçırmış diyorum gizemli adam. Şimdi onu bulmamız lazım. Ay bakayım bir daha, burada hiçbir yerde yok değil mi? Tekrardan şuraya bir perdeye bakayım. En son buradaydı bu gizemli adam. Ay gerçekten şu anda hiçbir yerde yok, gözükmüyor ya. Nereye gittiniz Nilya, Mila, nereye gittiniz? Gizemli adam mı aldı götürdü? Nereye gitti bunlar ya? Gerçekten evin içinde kayboldular. Mila sen nereye gittin? Sen de yoksun anneciğim ya. Nereye saklandılar acaba? Ay gene perdeye mi girdiler? Gene perdenin olduğu yerdeler mi acaba ya? Şuraya bir bakayım. Ay burada yoklar ya, yoklar. Hiçbir yerde yoklar. Nereye gitti peki bunlar? Of of, buraya bakayım. Burada da yok. Mila, Hakan. Ay Hakan nerede ya? Şuradan, şuradan telefonum nerede benim? Hakan'ı aramam lazım hemen. Hemen gideyim Hakan'ı arayayım. Çocuklar yok diyeyim de gelsem acaba ya? Dur arayayım hemen Hakan'ı. Ay bunun da flaşım açık kalmış. Alo Hakan. Hemen gelmen lazım çünkü Nilya ile Mila kayboldu. Gizemli adam kaçırdı. Tamam hemen bekliyorum, çabuk gel. Seni bekliyorum. Hakan neredesin Hakan ya? Ay geldin mi?
Ne? Ne oldu? Ne oldu?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Gizemli adam vardı evin içinde. Nilya ile Mila'yı kaçırdı ya, evet.
He? Nerede?
En son salondalardı. Bak gel bak buradalardı ya. Bak şimdi perdedeydi.
Polisi aradın mı?
Polis aramadım, direkt seni aradım ya. Baksana perdenin oradaydı. Ondan sonra gizemli adam Nilya burada sütünü içiyordu. Sonra bir de Mila sen nereden çıktın anneciğim?
Ben de polisim.
Baksana Mila buraya geldi.
Kardeşin nerede kardeşin?
Nilya da
Hırsız kaçırdı.
hırsız mı? Gizemli adam hırsız mıymış aynı zamanda?
Ben de sana polisim, ben de yakalanamadım.
Ay. Tamam da nerede nerede? Nilya nereye gitti peki?
Ay Allah'ım ay ya.
Ya çabuk evin içinde.
Ya bir işe gidiyorum, bir buraya geliyorum, bir sizi kontrol ediyorum ya.
Hakan çabuk evin içine bakmamız lazım ya, çabuk olun.
Hadi yürü.
Mila ne oldu anneciğim?
Anne, yani bir şey göster.
Sen gizemli adamı gördün mü Mila? Baban evin içine bakarken biz de buralara tekrardan bakalım.
Bak.
Ne var orada? Hani bakayım. Ay burada bir böcek falan da var. Bu acaba gizemli adamın böceklerinden mi Mila? Çabuk yürü. Çabuk gel anneciğim. Nilya'yı bulmamız lazım. Hadi anneciğim peşimden gel ya, orada bekleyip bekleyip duruyorsun. Of of, nereye gitti bu Nilya ya? Nilya, Hakan, Hakan nereye gitti şimdi? Hakan da kayboldu. Yine bu Hak. Ay gizemli adam. Gizemli adamla Nilya geçti. Mila gördün mü?
Araba
Mila gördün mü? Gizemli adamla Nilya geçti. Ya döndüm arkamı, tamam ya. Nereye gitti bunlar? Of Mila, of Mila, hiç beni dinlemiyorsunuz. Hiç gel gitmeyin dedim onun yanına ya. Buraya mı saklandılar acaba? Gizli gizli.
Nerede? Nerede bunlar? Nili?
Ay ay Hakan geldin mi?
Nerede hayatım?
Sen oraya mı bakıyordun? Gizemli adam Nilya'yı kaçırdı. Getirdi buraya.
Ne?
Hakan sen neredeydin ya?
Ya mutfakta arıyordum işte.
Ya az önce gizemli adam gerçekten bebe Nilya'yı götürdü. Bu nereden geldi şimdi? Baksana buraya da bir şey gelmiş.
Gizemli bebek.
Bunu sen getirdin Mila, gizli gizli gördüm seni orada.
Buraya mı girdiler?
Buraya girdiler. Hadi az önce gizli gizli baktığım zaman Nilya'yı gördüm ama gizemli adamı göremedim ya.
Gizemli bebek.
Nerede? Ay! Ah!
Ah Nilya burada.
Ay Nilya neye kimi arıyor böyle? Bak gel diyor.
Şimdi gel. Aa, kime?
Kime gel diyor bu?
Kime, kime geldi?
Aa, alo gel diyor. Gerçekten Nilya bile öğrenmiş. Hem de daha biliyor musun? Daha bir buçuk yaşında gel diyor.
Ben evi aramaya gidiyorum. Tamam mı?
Tamam tamam sen git bizi koru eve ara, tamam mı?
Tamam, siz burada sakın çıkmayın buradan, tamam mı?
Tamam çıkmıyor. Sen hadi git artık. Git şu gizemli adamı yakala ya.
Hadi.
Of of ne yapıyorsunuz çocuklar? Nilya seni nereye götürdü gizemli adam? Şeker mi verdi yoksa sana? Ay bak bak çok şaşırmış taklidi yapıyor. Ay gene geldi ya, gene geldi bu gizemli adam. Çocuklar çocuklar çabuk saklanın, çabuk saklanın. Gel gel gel. Ay ne oluyor?
Vurma ay.
Ne oluyor? Ne oluyor burada? Bir şeyler oluyor. Kap kapıyı aç. Kapıyı aç çabuk, babanı kurtarmamız lazım.
Gizemli adam dövme beni, git.
Ha gizemli adam dövüyormuş babanızı. Açın çabuk kapıyı. Ne oldu? Gölge mölge bir şeyler gördüm. Eyvah eyvah ne oldu? Ay ay gene Hakan bayılmış ya, inanmıyorum ya. Hakan öyle kahramanlık yapmaya çalıştın işte, bak işte ne oldu ya, ne oldu, bu bayıldı mı, bir şeyler mi oldu babana? Bak bakalım.
Uyan.
Uyan uyan diyor Hakan diyor. Mila baban dayak yemiş zaten, sen niye vuruyorsun? Gel kalk bakalım Hakan, ne oldu ya sana?
Ay. Ya dövdü beni gitti.
Gizemli adam mı? Gerçekten mi?
Of.
Hem dövdü hem de kaçtı mı?
Dövdü gitti ama maskesini bırakmış.
Aa, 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 maskesini bırakmış. Yürü hemen bakalım.
Kapının önünde maskesini bırakmış.
Evet hadi yürüyün bakalım maskesine.
Gel.
Ben de yaptım.
Aa. Ay Mila.
Ay bırak onu, yüzüne sakın takma, bir de gizemli adam sen olursun.
Ay sakın takmayın onun maskesini.
Hayır.
Verin bakalım, ben bir inceleyeyim bakalım şunu.
Polisi ara tut bunu.
Bir dakika. Ay gerçekten ne kadar garip bir maskeymiş. Ay ama peki kimdi o zaman bu ya? Hakan var mı orada birileri?
Asansör sıfıraymış.
Aa sıfırıncı katta mı saklanıyor yoksa? Apartmanın en altında mı saklanıyor?
Gidip bakayım mı ben?
Ha sen git bak, sen git. Sen ama sen Hakan dayak, yeni dayak yedin. Sen nereye gidiyorsun? Gel şuraya eve ya.
Olsun, videosunu çekerim, şey yaparım, polise gösteririm.
Tamam kapı kapıları falan kilitleyelim artık ya.
Tamam.
Yapacak bir şey yok Hakan ya. Kapat.
Aa, maskeyi takmış.
Eyvah şimdi de bu mu oldu şimdi gizemli adam?
Aa!
Eyvah!
Annem yaptı bunları kırayım Tıkladı. Evi de gelsin bari ya. Sakeyden dedi ya.
Mila anneciğim ne yapıyorsun burada? Mila etrafı da dağıtmışsın. Daha yeni toplamıştım ben bu koltukları. Niye anneciğim oradan oraya zıplıyorsun? Düşersin bak, kolunu molunu kırarsın, Allah korusun ya. Aa bak Mila o kadar zıplanmaz anneciğim ya. Sana söylüyorum Mila, hiç dinlemiyorsun beni. Gelir misin buraya? Oradan...
Bak elimde ne var? Ben oyunun şeyi var.
Mila oralar... Tamam oyunun oyna güzelce ama neden oradan oraya zıplıyorsun? Aa Mila, Mila aklıma bir fikir geldi. Babana kışkırtma yapalım mı?
Kötü bebeği.
Kışkırtma.
Olur.
Olur mu?
Anne, çok kötü bebeği. Ayağımı kanını da böyle yaptım.
Aa, gerçekten mi? Tamam şimdi bak nasıl bir kışkırtma yapacağız biliyor musun?
Anne, anne, bak. Köpek babamdan babamdan sıkıldım.
Hayır bu sefer hiçbir kışkırtmaya benzemeyecek Mila. Nasıl yapacağız biliyor musun? Gel yanıma çabuk anlatayım sana anneciğim.
Anne.
Gel buraya gel, burada yapacağız kışkırtmayı. Hadi gel Mila ya, hadi gel, vakit kaybediyoruz.
Anne ne yaptın? Ne yaptın?
Gel babana çok güzel bir kışkırtma yapacağız. Sen şimdi oradan oraya atlayınca aklıma geldi. Sen şimdi oradan oraya zıplayacaksın. Sonra böyle düşeceksin, tamam mı? Yani düşüyormuş gibi yapacaksın.
Ayağım benim gidim kanıyor.
Aa, gerçekten mi? Tamam o zaman ben de babana diyeceğim ki.
Köpek ısırdı beni buradan.
Aa, köpek nasıl ısırdı seni?
Isırdı. Kendi kendime tıkarken oldu.
Allah Allah. Ya Mila gerçekten dalga geçiyorsun şu anda. Köpek falan ısırmadı seni anneciğim ya.
Isırdı, ısırdı.
Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Sen şimdi böyle yere düşmüş gibi yapacaksın. Ben de Hakan Hakan diye bağıracağım, babanı çağıracağım.
Şeyini.
Tamam versen onu bana, ben cebime koyarım onu anneciğim, saklarım ben senin için.
He tamam.
Tamam mı? Sen hadi yere yere düş düş bakayım, şöyle bir düş bakayım. Şakacıktan şakacıktan şakacıktan. <laughs> Bak ne kadar güzel düştü ya. Tamam sen şimdi böyle düşüyormuş gibi yap, tamam mı? Ben de Hakan Hakan diyeyim. Onları da ver, onları da ver. Neyse hadi yere attın ya, inanmıyorum bile, her yeri dağıtıyorsun. Sen şimdi böyle, oy Mila gerçekten oradan oraya zıplıyorsun. Yaramaz çocuk oldun iyice. Tamam ben şimdi babanı çağırıyorum. Beni dinle Mila, babanı çağırıyorum dedim. Bak gidiyorum çağırıyorum şimdi, tamam mı? Sonra gelince de düşüyormuş gibi yapacaksın. Ay ay bacağım çok acıyor de, tamam mı Mila? Anlaştık mı? Bak gidiyorum.
Sonra yüzüne ketçap sürelim.
Tamam bak gidiyorum şimdi babanı çağırmaya. Tamam mı? Anlaştığımız gibi bak, sakın anlaşmadan şaşma. Bak gerçekten düşeceksin şimdi. Gideyim de bari Hakan'a bakayım. Ne yapıyor acaba ya? Sabahtan beri bilgisayarla oynuyor. Çok sinir oldum ona. Bu kışkırtmayla ondan intikamımı alabilirim. Bakayım bakalım şuradan gizlice ne yapıyormuş ya. Bak bak. Yine videolar izliyor ya. Sabahtan beri video izliyor. Artık bıktım bu adamdan ya. Neyse gideyim de şunu güzel bir kışkırtma yapayım. Hakan Hakan, Hakan ne oldu?
Ne oldu?
Mi Mila oradan oraya zıplıyor, şimdi düşecek, çabuk gel ya.
Aklımı aldın ya, ne oldu? Hadi gidelim o zaman.
Ya gel şuna bir kız ya. Aa, bak Nilya'yı da düşürdün Hakan, inanmıyorum sana ya.
Allah. Yanlış oldu.
Baksana Mila gerçekten oradan oraya zıplıyor.
Mila ne yapıyorsun?
Bak evi de dağıtmış, oradan oraya zıplıyor.
Neye zıplıyorsun oradan oraya ya?
Zıplamadım, böyle oturuyordum.
Nasıl oturuyordun ya?
Hadi anneciğim, hadi zıpla zıpla çabuk.
Oturuyordum.
Kışkırtma yapacağız ya. <laughs> Mila ya.
Mila zıplama.
Bak görüyor musun, sabahtan beri zıplıyor böyle oradan oraya.
E ne yapayım hayatım, sen bakmıyor musun?
Ya sen bak, aa, düştü ya inan.
Ah var.
Baksana bacağı. Aa, bacağı çok acıdı galiba Hakan, baksana.
Ah ne oldu? Şaka yapmıyor değil mi?
Şaka yapmıyor, baksana şuna.
Ne oldu?
Dedim sana sabahtan beri böyle zıplıyor diye. Bak bacağına bir şey oldu şimdi de.
Mila.
Bak Hakan bak ya.
Bakayım.
Çok acıdı ya.
Oo kızarmış.
Baksana. Ne olmuş bacağına, kızardı mı?
Ne oldu?
Kırılmış olabilir mi Hakan?
Kırıldı.
Doktora götürelim mi?
Dizi mi kır? Doktora. Ah.
Mila anneciğim acıyor mu anneciğim?
Doktora arayayım.
Bak doktoru arayalım diyor.
Ben buz getireyim. Bir dakika buz getireyim ben.
Gerçekten sen git buz getir.
Buz varsa tabii.
Çak Mila çak, çok.